İzleyicilerimiz, Bakan Selçuk müjdeyi verdi. Ödemeler bugün başlıyor değerli izleyicilerimiz. Koronavirüs sürecinde ihtiyaç sahiplerine yapılan Mayıs ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemeleri hakkında Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Selçuk müjdeyi verdi değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk yaptığı açıklamada ödemelerin bugünden itibaren banka hesaplarına yatırılacağını açıkladı. Mayıs ayı nakdi ücret desteği ödemelerinin ne zaman yapılacağı merakla beklenirken, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, ödemelerin bugün başladığını duyurdu değerli izleyicilerimiz. Ödemeler hesaplara yapılıyor. Ödemelerin bugünden itibaren hesaplara yatırılmaya başladığını dile getiren Bakan Selçuk, koronavirüsle mücadele sürecinde ödemelerin banka hesapları üzerinden yapıldığını bildirdi. Ayrıca sistemde IBAN bilgisi eksik veya hatalı olanların ödemeleri ise PTT aracılığıyla yapılıyor. Bakan Selçuk, 15 Mart 2020 tarihinden sonra iş akdi feshedilen ancak işsizlik ödeneğine hak kazanamayan işçiler için nakdi ücret desteği ödemeleri bugün yapılmaya başlanıyor. Yoğunluğu önlemek amacıyla aldığımız tedbirler doğrultusunda işverenler tarafından ücretsiz izne ayrılan ve kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan işçilerimizin nakdi ücret desteği ödemelerinin ise Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarının son hanesi 0, 2 ve 4 olanlara 9 Haziran'da, 6 ve 8 olanlara ise 6 ve 8 olanlara ise 10 Haziran'da ödemelerini gerçekleştireceğiz ifadelerini kullandı. Nakdi ücret desteği ödeme takvimi. Bakan Selçuk'un aktardığı ödeme bilgisine göre nakdi ücret desteği ödeme takvimi şu şekilde tekrar etmiş oluyoruz. 0, 2, 4 olanlara 9 Haziran'da, 6 ve 8 olanlara ise 10 Haziran'da yapılacak. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.